Muhammed Ali bin dokuz yüz kırk iki yılında Kentucky, Louisville'de doğdu. Genç yaşlarda başladığı boks kariyerinde hızla yükseldi ve bin dokuz yüz altmış dört yılında sadece yirmi iki yaşındayken dünya şampiyonu oldu. Uçabilen ve arı gibi sokabilen ifadesiyle tanınan boks tarzı onu eşsiz kıldı. Ringdeki başarıları kadar hayatta da cesur bir duruş sergiledi. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Vietnam Savaşı'na katılmayı reddederek büyük bir fedakarlık yaptı ve bir nevi hayatını tehlikeye atarak ırkçılığa karşı tavır koydu. Bu duruşu onu yalnızca boks dünyasında değil, toplumsal anlamda da bir ikon haline getirdi. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Ali'nin en büyük rakiplerinden biri olan Joe Frazier'la yaşadığı yüz yılın maçı ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte Foreman'la kazandığı Rumble in the Jungle gibi tarihi maçlar, onun boks dünyasına ne kadar damgasını vurduğunu gösterdi. Ancak Ali sadece bir boksör değildi. Mücadeleci ruhu, özgürlük için verdiği savaş ve insan hakları adına yaptığı konuşmalarla dünya çapında bir simge oldu. Ali'nin mirası, inanç, özgürlük, cesaret ve eşitlik için verdiği mücadeleyle bugün hala yaşıyor. En büyük olduğunu her zaman söyleyen Ali sadece bir sporcu değil, bir efsaneydi.